Merhaba arkadaşlar, uzun bir sürenin ardından yeni videolarla tekrar birlikteyiz. Ee, bu videoyu yoğun istekler üzerine hazırladım diyebilirim. Ee, şu an çok yoğunum gerçekten. Ee, o yüzden hani sizleri de kırmamak adına bir son durum videosu çekelim istedim. Ama en kısa sürede e, videolarımızın devamı gelecek. Ondan da hiç kuşkunuz olmasın. Bir tane yavrumuz var şu an, yeni gördüm. Yeni doğmuş. Bakayım. Ha yok, gene bir var. Bir üç dört günlük. Evet arkadaşlar, öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Bayağı bir ara, ara verdik şöyle bir ay kadar falan. Ee, tabii bu arada çok fazla ilgilenemediğim zamanlar oldu. Bazı yapmak istediklerim de vardı aslında. Onlara da biraz zemin hazırlamış oldu. Önce şuradan başlayayım. Ondan sonra diğer akvaryumu anlatayım. Sonra tekrar bir genel sohbet yaparız. Şimdi burada neler oldu? Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar buna lepistes otu diyorlar. Duymuşsunuzdur. Ee, biliyorsunuz yaşadığım Kuşadası'nda Yücel abi var. Çok kıymetli, çok değerli bir abimiz. O da e, yani üstad, çok bilgili. E, bu işte uzman. E, onlara misafirliğe gittiğimizde bana iki kök vermişti. E, o da benim gibi böyle akvaryumun üzerine bırakıyor. E, görüyorsunuz ve bunun iki katıydı. E, bugün bir arkadaşımız geldi Söke'den. E, biliyorsunuz bende erkek vatoz sayısı fazlaydı. E, onu bir tane vatoz verdik. E, ve e, burada e, lepisteslerden verdik ona. Onları da anlatacağım şimdi. Ona da hediye ettim. E, hediye gelen şeyi biz de hediye ediyoruz. O da e, çoğaldığı zaman diğer arkadaşlarına hediye eder. Bu şekilde döndürüyoruz. Şimdi burada neler yaptık? Önce onları anlatayım. E, tabii ki eskisi kadar e, çok fazla ilgilenemedim ama e, tabii ki gene hani bakıyoruz. Şimdi e, şöyle mos ağacını görüyorsunuz. Bir sorun var onda. Onda da sıkıntı şu. Şöyle yaklaştırayım. Şimdi mos ağaçlarını yaparlarken arkadaşlar, e, buradaki beyaz şeyler e, nerite yumurtası. E, onu da söyleyeyim. E, şimdi arkadaşlar mos ağacı o kadar fazla büyüdü ki mos ağacını tutan, bakın şurada dallar kırılmış. Ağır olduğu için. E, ve ben onu koyuyorum üzerine, tutmuyor. Ben onu e, anubiasları nasıl taşlara yapıştırmıştım yapıştırıcı yardımıyla. E, onu da e, izleyen, izlemeyen arkadaşlar için öneride bulunabilirim. Onu oraya yapıştıracağım arkadaşlar. E, şuradaki e, bitkilerimizi de e, arkadaşlarımıza, gelen arkadaşlarımıza hediye ettiğim, hediye etmiştim. E, kıramadım. Çok değerli arkadaşlarımızdı. Bende de kalmadı ama ne yapalım? İşte bazen böyle fedakarlıklar yapıyoruz arkadaşlarımıza.
Ee, burada bir aksaklık oldu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burada iki tane erkek vatos vardı. Onlar da sağ olsunlar nerede birbirleriyle karşılaşırlarsa orayı darmadağın ediyorlar. Şuradaki benim düzeni bozdular. Biliyorsunuz bunlar bakın ta ayak ta buraya kadar gelmişti moslar. Bu moslar böyle buraya gelmiş artık. Koparttılar mı ne yaptılar? Ee, onu da e, ele alacağım. Burada güzel haberler şunlar. Ee, burada heh, bakın benim e, küçük küçük katil salyangozlarım oluştu, çıktılar yumurtalarından. Nerede o, bir tane daha gördüm. Heh, şurada. Bakın. Şurada var. Var arkadaşlar beş altı tane, beş tane falan saydım. Ee, onlar çok iyi. Çünkü e, istemediğim salyangozlar oluyor biliyorsunuz. Adi salyangozlar. Onları hemen hallediyorlar. Ee, bu işte şunu fark ettim. Adi salyangozlar, şey katil salyangozlar çok büyüdüklerinde yani küçük salyangozlara çok fazla ilişmiyorlar. Genelde boyutlarındaki ramsorlara dadanıyorlar. İşte elmalara falan kendilerini yiyor. Hani kendi türlerini yiyorlar ama e, çok küçük e, salyangozlara çok fazla itibar etmiyorlar. O yüzden bu tarz yavruların çıkması küçüklerin de e, ortadan kaldırılması için güzel bir şey oluyor. Şimdi burada e, arkadaşlar ben kendi haline bırakıyorum biliyorsunuz lepisteslerde. Zaten lepistes otumuz da var. Bunun içinde de saklanacaktır muhtemelen yavrular. E, şu an e, tabii ki bakın mesela şu yavru yeni. Şu yukarıya giden. Bu yeni yani iki üç günlük. E, bakın şurada bir boy var. Şurada bir boy var. Bakalım bu. Evet, bu da onu da alacağız. Bu da erkek gözümüzden kaçmış. Arkadaşlar ben bu boya geldiğinde erkek ve dişi lepistesleri ayırıyorum. Çünkü erken çiftleşme dönemi oluyor. Ee, ve bu şekilde de dişiler e, güdük kalıyor. Ee, yani yanıyorlar. Ben size akvaryum tabirlerini söyleyeyim. Güdük kalmak, yanmak demek yani balık istenen boya gelmiyor. E, çünkü e, gelişimini tamamlamadan işte hamile kaldığı için hani e, enerjisini yavrularına veriyor. Öyle söyleyelim. O yüzden de ben dişileri burada bırakmıştım. Erkekleri buraya almıştım. Şöyle de göstereyim. Akvaryumun kapağı kırıldı arkadaşlar. Maalesef. O yüzden ışık da tam üzerinde istediğim gibi durmadığı için biraz görüntüde problem var. Burada da erkeklerimiz var. Bugün de gelen arkadaşımıza Vatos dışında üç dişi, iki, bir erkek verdik. Bir erkek de ben hediye ettim arkadaşımıza. Böyle bir durum oldu. Burada biraz bir şey istiyor. Bakalım lepistesleri biraz daha çoğaltalım. Dişlerimize biraz daha... Aa, bir tane daha gördüm. Nerede? Ben yaklaşınca kaçtı.
Bakayım bir dişileri şöyle bir kontrol edeyim. Şu an doğum, doğum yapıyor biri. Ama hangisi? Muhtemelen şu. Muhtemelen bu yapıyor doğum. Evet. Bakalım. Bir iki güne tamamen bitirir. Arkadaşlar lepisteslerin doğumu bazen bir gün sürebiliyor. Yani bunu da bilginiz olsun. Ee, mesela dişimiz öldü. Şey pardon, erkek öldü. Dişi bu şekilde bir iki doğum daha gerçekleştirebiliyor. Erkek olmadan. Çünkü önceden döllenmiş oluyor yumurtalar. Evet, gelelim burada, buradaki tanka. Şimdi burada benim amacım şuydu. Ben burada arkadaşlar şu anubiaslar çok hoşuma gitti ve burada size bir sürpriz göstereceğim. Bakın anubiasım çiçek açtı. Evet, ben de çok mutlu oldum bunu görünce. Anubiasım çiçek açtı. Arkadaki bakopaların durumunu görünce aman Allah'ım ne olmuş bunlara diyeceksiniz. Şimdi benim bir amacım vardı. Bir arkadaşımda görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Arkadaşlar ben e, amacım şuydu. Taşların üzerinde doğal yosun oluşturmak istiyordum ben. Tabii bunun için de yapmam gereken şeyler vardı. Bakın çok hoş bir görüntü oluyor. Ben çok seviyorum bunu. E, tabii şimdi bitkiler zaten havalar sıcak olduğu için akvaryum suları da otuz derece oluyor yaklaşık. E, tabii biraz o da tetikliyor. E, şimdi e, sular da biraz yirmi altı yirmi yediye çekildiğinde e, onlar zaten toparlayacaktır. E, vatosların yardımıyla, salyangozların yardımıyla. Görüntü çok iyi değil de, de, demiştim. Kapak kırıldığı için şu an aydınlatma tam durmuyor. Ee, burada da arkadaşlar erkeklerimizi koyduk. He, ben bu neonları, tetraları elden çıkartmak istiyordum. Ee, ondan vazgeçtim. Ee, elimizde bunlar kaldı. Ee, bu paslı cikletler deniyor bunlara. Ee, bunlarda da e, arkadaşlar bir hastalık geldi. Üç tanesi vefat etti, yani <laughs> öldü. E, sadece onlardan ölenler var. Ee, iki tane de kırmızı burun tetramız. Ee, tabii ki şimdi kapak açık kaldığı için kışın buhar camını da çıkartmak zorundayım. Ee, iki tanesini şurada ölü halde gördüm. Çok üzülmüştüm ona. Bir tanesi deprem oldu. Geçen gün duymuşsunuzdur arka arkaya. Bir tanesi o gün zıplamış. Belki depremden dolayı strese girmiş olabilir arkadaşlar. <coughs> Pardon. Özür dilerim. Ee, burada erkeklerimiz var. Ee, bugün biraz <laughs> içine balık kovaladığım için bugün biraz korktular. O yüzden <laughs> orada duruyorlar. Pardon. <coughs> Allah.
Çok yaşa dediğinizi duyar gibiyim. Siz de görün arkadaşlar hep birlikte. Durum bundan ibaret. Benim amacım da bu Anubias tarzını, Anubias'ı çoğaltmak. Gerçekten çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok doğal büyüyor. Şurada bir tane küçük koydum. Budamıştım. O da buradan patlatacak. Şu arkadaki bakopalar, yani çok fazla şey yapmıyorum onlara. Oraya da şöyle yandan göstereyim. Hani oraya da bacopa koymayı düşünüyorum. Bakın nasıl sardı. Ay. Evet arkadaşlar, durum bu şekil. Şöyle biraz daha geriden geleyim. Ee, şimdi amacım da şu. Bu tetralar kalacak burada. Tabi tetralar olduğu için e, buraya erkekleri koydum. Çünkü dişiler doğum yaparsa tetralar affetmeyecektir. O yüzden dişileri burada, erkekleri burada e, biriktiriyorum. Bakalım, amacımız yavrularımızı çoğaltmak. E, bu arada da dişi L yüz kırk dört düz kuyruk arıyorum. Varsa elinizde de uygun şekilde yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.